Hayırdır Yiğit? Buldun mu Seyhan itinin yerini?
Planımız işe yaradı. 1 milyonu duyunca Seyhan'ın adamı gelmiş, bize bu akşam mekanı gösterecekmiş. Para hazır mı?
Hazır hazır. Tahsin, çantayı getir oğlum. Bana bak Yiğit. Dikkatli ol, bu Seyhan iti tuzak kurmuş olmasın.
Bu akşam göreceğiz tuzak mı değil mi?
Kenan, yıllardır beklediğimiz fırsat ayağımıza geldi. Artık o çetenin en tepesinden en altına kadar herkesi içeri tıktıracak bilgi var önümüzde. Şimdi beni iyi dinle. En iyi adamlarını toplayacaksın. Kesinlikle içlerinden bir tane bile fire olmamalı. Sabaha karşı belirlenen mekanlara eş zamanlı operasyonlar yapacağız. Ben bu sırada yakalama müzakereleri ve arama izinlerini ayarlıyorum. Başarılı baskınlar organize etmemiz lazım Kenan. Kimse kaçmamalı. Ve içeri bir kere giren bir daha da çıkmamalı.
Tamam savcım, merak etmeyin. Ama benim şimdi çıkmam lazım, ekibi toparlayayım.
Tamam.
Geç Fatoş Hanım, geç. Geç otur şöyle. Tahsin, söyle bize kahve yapsınlar. Nasılsın bakalım Fatoş Hanım, iyi misin?
Sağ olun Hakkı Bey. İyiyim.
Paraya pula bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok Hakkı Bey.
Fatoş Hanım, seni adliyenin oralarda görmüşler. Bak bir eksiğin, bir ihtiyacın olursa bize geleceksin. Başkasına gitmeyeceksin. Anladın mı?
Yok Hakkı Bey, ne adliyesi? Ben hem ne işim olur benim adliyede?
Fatoş Hanım, benim her yerde gözüm var. Her şeyden haberim var. Savcıyla konuşmuşsun. Ne konuştun sen savcıyla?
Ben savcıyla görüşmedim.
Lan bana bak. Sana benim her şeyden haberim olur dedim. Nasıl savcıyla konuştuğundan haberim varsa senin büyük oğlunun ne halt yediğini, küçük oğlunun nerelerde gezdiğini de bilirim. İkisini de diri diri toprağa gömerim, haberin olsun.
Oğlum gelmiş senden iş istemiş, eline silah vermişsin.
Ben çocuklarımı kaybetmeyi göze alamam Hakkı ağa. Kocam bu yolda harcandı. Ama çocuklarımı harcatmam.
Bak hele. Bizim serseri Hüso'nun çocuğu doktor mu olacaktı sanki? Geldi buraya sümüklü iş verdik ona. Para verdik. Lan ağzınız açlıktan kokuyordu sizin be.
Savcıya Hüsam'ın sakladığı belgeleri verdim. Oğlumu kurtaracak senden.
Ne belgesi verdin lan sen ona?
Hepinizin ipliğini pazara çıkaracak görüntüler, kayıtlar.
Alın bunu kocasının yanına yolla, yürü.
Bırakın beni! Bırakın beni! Gideceğim ben! Bırakın!
İlk işimizi hatırladım şimdi. O gün villaya girdiğimizde de dizlerim titriyordu.
Nasıl lan? Senin o gün dizlerin mi titriyordu? Duyuyor musun ya Yiğit? Ara verilince böyle oluyor demek.
Neyse ki son icraatımız. Sonra Seyhan pisliğinden sonsuza dek kurtulacağız.
Ah, geliyor adam.
Parayı görmeden götürmeyeceğimi söylemiştim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.